Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi bir önceki videomuzdaki uygulamamızı devam ettirelim. Ne demiştik? Temel amcamızın e, gelmesi durumu vardı. Bununla ilgili öğeleri ekleyecektik. Ne yapıyoruz? Yeni bir kukla ekleyeceğiz. Yine bilgisayarımızdan seçiyoruz kuklayı. Yeni kuklamız Temel amca olacak. Temel amcanın ilk Temel amca yazılı olan kuklayı adına tıklıyoruz. Şimdi Temel amcayı ekledik. Temel amca biraz fazla büyük. Bunu birazcık küçültelim. Keloğlan'a göre ayarlayalım. Şimdi Keloğlan'ın yanına geldi Temel amca. Temel amcaya amcanın bir kılığı daha vardı. Yine e, bizim dosyamızın içerisinde. Kılığını da ekleyelim. Temel amca iki olarak ekledik. Bakın buraya geldik. Temel amca iki. Şimdi şöyle bir durum var. Sonuçta biz yeşil bayrağı tıklattığımızda Keloğlan yine kendi evinden yola çıkacağı için e, Temel amca da orada gözükecek. Şu an biz Temel amcaya hiçbir şekilde kod yazmadık. Hatta çalıştıralım. Bakın Temel amca burada duruyor. Temel amcanın burada durmaması için ne yapacaktık? Biz şurada aynı Türkiye'nin e, bölgelerini gösterdiğimiz kukladaki gibi e, ona bir gizlenme ve görünme kodu yazmamız gerekiyor. Hemen Temel amcanın olaylardan tıklanınca ne yapmasını istiyoruz? Tık, yeşil bayrağı tıklandığımızda ilk önce bir süre görünmemesi lazım. Yani gizlenmesi lazım. Bakın hemen çalıştırdığımda bu şekilde görünmediğini görüyoruz Temel amcanın. Ancak görüneceği bir zaman var. Bunu nasıl ayarlayacağız? Kontrolden ne kadar süre gizlensin? Ne kadar süre bu gizlenme olayı sürsün? Ee, şimdilik bir yirmi saniye diyelim. yirmi saniye sonra görün diyelim. Tık, yeşil bayrağı tıklandığında gizlen. yirmi saniye bekle, sonra görün. Bakalım çalıştıralım. Evet, Karadeniz bölgesine geldi. Bakın Temel amca birazcık erken gözüktü değil mi? Ne yapacağım o zaman? Gizlenme süresini uzatmam lazım. yirmi üç saniye yapalım. Tekrar çalıştıralım.
Evet, şu an hala gözükmüyor. Evet, Temel amcanın yanına geliyor. Bu yeterli oldu. Şimdi Temel amcanın yanına geldikten sonra Temel amcaya Keloğlan bir şeyler söyleyecek. Tabii bunun için de süzüldü geldi. Görünümden biz şuraya merhaba, merhaba Temel amca diyelim. Sonra bizlere Karadeniz bölgesini anlatır mısın diyoruz. Şimdi artık buradan sonra söz hakkı artık Temel amcaya doğuyor. Temel amcanın bir şeyler söylemesi lazım. Göründükten sonra şimdi Keloğlan, ilk konuşan Keloğlan değil mi? Merhaba Temel amca deyip e, bizlere Karadeniz bölgesini anlatır mısın diyor. Ve ne kadar sürüyor ekranda kalma süresi bu yani konuşmasının? iki saniye ve iki saniye, yani toplamda dört saniye süre, sürecek olan Keloğlan'ın konuşmasını dinlemesi lazım Temel amcanın. Ne yapıyorum? Temel amcaya geliyorum, diyorum ki göründükten sonra e, biraz beklesin Temel amca. O süreçte çünkü Keloğlan konuşacak. Konuşmalar üst üste binmemesi gerekiyor. Şimdi dört saniye bekle diyorum ve dört saniye bekledikten sonra artık Temel amca da bir cevap vermesi lazım. Merhaba Keloğlan. Sonra tabii ki desin, anlatırım desin artık. Tabii ki. Şimdi bir çalıştıralım, bir bakalım neler oluyor. Evet, Keloğlan geliyor. Merhaba Temel amca. Heh, burada birazcık senkronizasyon kaybı var. Ne yapıyoruz? Bu süre, bekleme süresini altı saniye yapalım. Tamam. Şimdi tabii ki diyor bize Temel amca. Sonra ne, ne yapacağız? Karadeniz bölgesini tanıtmaya başlasın Temel amca. Desin ki, ne desin? Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlıdır.
Yıllık sıcaklık farkı azdır. Yazları serin, kışları ılıktır. Şimdi siz buradaki bilgileri tabii ki arttırabilirsiniz. Ee, biz devam edelim. Şöyle küçük. En son Karadeniz bölgesi eşsiz doğal güzelliklere sahiptir. Desin bize Temel amca bir Karadenizli olarak. Mutlaka gelin, görün çocuklar diyelim. Şimdi bir şey daha ekleyeceğiz. Bu da e, aynı bu Türkiye'nin e, bölgelerini gösterdiğimiz gibi biz e, Karadeniz'deki e, yağıştan bahsediyoruz, mevsiminden bahsediyoruz ya. Bunun için Temel amca konuştuğu sırada yağmur yağmasını istiyoruz. Hani daha belirgin olması için bu mevsimin özelliği. Şimdi ne yapacağım? Şu yeni kukladan yine kukla şeklinde ekleyeceğim ben görüntümü. Bilgisayarımdan seç diyorum. Ve yağmur isimli resmi alıyorum. Aldım. Şu an e, yağmura henüz bir kod yazmadık. Ne zaman çalışmasını isteyeceğim? Ben Keloğlan evden çıkarken değil de Temel amca konuştuğu sırada, yani Karadeniz bölgesindeyken yağmur yağmasını isteyeceğim. O yüzden olaylardan diyorum ki tıklanınca görünüm ilk önce bir gizlen. Ne kadar süre gizlenecek? Kontrolden bekleme süremi ekliyorum. Şimdi Temel amca yirmi yirmi üç saniye falan konuşuyor. Bir konuşma süresi var. Şöyle bir yirmi beş diyelim. Diyelim ki yirmi beş saniye bekle, sonra görün. Bir çalıştıralım biz bunu. Hatta çalıştırırken de şöyle tam ekran yapalım. Artık sonlara doğru geldik. Bir tam olarak görelim yine. Evet. Ne demiştik? Temel amca konuşmaya başladığında olsun. Hani bu süreç öyle olsun dedik. O zaman ne yapalım? Şöyle küçültelim, durduralım. yirmi beş saniyeyi yirmi sekiz yapsak hemen hemen bizim için ideal olacak. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu yağmura Biz e, bir hareket veremeyeceğimiz için, yani tek tek bütün damlacıkları kontrol edemeyeceğimiz için biz bunu aslında bir efektle, bir görsel bir etkiyle e, sanki böyle o an yağıyormuş, hareket halindeymiş gibi bir görüntü verebiliriz. Nereden? Görünümden bahsettiğim için görünüm kod bloklarında bakın şurada renk etkisini yirmi beş arttır, renk etkisi sıfır olsun, görsel etkileri temizle. Yani hiçbir şekilde bir efekt olmasın istiyorsak. Şimdi ben bu renk etkisini yirmi beş arttırı kullanacağım. Şöyle tıkladığımda e, çok küçük değişiklikler oluyor. Şöyle bunu yirmi beş değil de elli yaparsam hani birazcık daha en azından o etkiyi sağlayacağım ama fark ettiyseniz şu an ben sürekli tıklıyorum ve tıkladığımda değişiklikler oluyor. Bunu sürekli hale getirmem gerekiyor. Nereden getireceğim? Bu bir kontrol durumu olduğu için, süreklilik kontrolü olduğu için sürekli tekrarla kod bloğunu alıp göründükten sonra renk etkisini sürekli olarak elli elli arttırdığımda bana hareket ediyormuş görüntüsünü sağlayacaktır. Şöyle tekrardan bir çalıştıralım. Ee, son durumda bir görelim ne olduğunu, var mı bir hatamız diye. Evet, hem yağmur yağma süresi e, hem de Temel amcanın konuşma zamanları sadece bir tık daha şu yağışlıdır dediği zamana denk getireceğim ve bu kodlarım bitmiş olacak şu an için. Son bir şey daha göstereceğim size. Hatırlarsanız dersin başında e, kılıklar eklemiştim ben şurada. Bakın biz bunu ben şu an elle e, sürekli değiştirdiğimde ekrandaki gibi ağız hareketini vermeyi sağlıyorduk. Bu Scratch'in kendi kütüphanesinde birçok kuklada bu şekilde kılıklar var. Daha da böyle gerçeğe yakın konuşma, yürüme, dans etme kılıkları var. Bunları kullanabilirsiniz. Çok güzel çeşitli şeyler var. Şimdi bizim karakterimizin sadece bir ağız hareketi var aslında. Konuşma e, animasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi bunu nasıl sağlayacağım? Şimdi ilk önce bakalım. Yeşil bayrağı tıklanınca benim karakterim ilk önce bir evden dekorumdan geç, geçtikten sonra evden dışarı çıkıp süzülüyor ve sonra konuşmaya başlıyor. Yani bir konuşma için, şuradaki konuşmalar için bir bekleme süremiz var. Şimdi olaylardan yine yeşil bayrak tıklanıncaya geliyorum.
E, bu kılık kontrolünü görünümden sağlıyoruz arkadaşlar. Görünümde kılığına geç diye bir seçenek var. Sonraki kılık ve kılığına geç. İkisini de kullanabiliyoruz. Biz şimdi bugün kılığına geçi kullanacağız. Bakın burada Keloğlan iki kılığına geç de kalmış. Çünkü kılıklardan bakıyorum. Şu an Keloğlan iki seçili. Ben Keloğlan biri aldığımda bakın buradaki de buradaki de değişti. Dizilere geri geldim. Keloğlan iki kılığına geçti kalmış. Şimdi konuşma dediğimiz şey ağız hareketlerinin ağzının açılıp kapanması şeklinde bir animasyon olacağı için ben iki kılığı da kullanmam gerekiyor. Şöyle Keloğlan kılığına geç, Keloğlan iki kılığına geç. Şimdi yeşil bayrağı tıklanınca ben bu ağız hareketlerinin konuşma başladıktan sonra yani bir bekleme süresi koyacağım. Biraz bekle sonra kılığa geç. Mesela ne kadar olsun şu an için bir beş saniye sonra e, ağız hareketi yapacağız. E sonuçta konuşma dediğimiz şey bu ağız hareketi. Burada yaptığımız gibi de sürekli tekrar edince bir anlam kazanıyor değil mi? Dizilere geri geldim. Kontrolden sürekli tekrarla. Kod bloğunu aldım ve içine taktım. Sürekli tekrarlansın istediğim şeyi içerisine taktım. Yani bir bu kulağa geç, bir bu kulağa geç, bir bu kulağa geç, bir bu kulağa geç şeklinde aslında bir süreklilik kazandırdım. Şimdi ben bu kodu kullandığımda şu an bakın istediğim görüntüyü sağlamadı. Neden? Çünkü kılığına geçtikten sonra da bir bekleme süresine benim ihtiyacım var. Yani aralarda o kılığın görselini bize göstermesi lazım. Sonra diğerini gösterip birazcık bekleyip diğerini göstermesi lazım. Buradaki süreyi de yine bir saniye bekleyle ayarlıyoruz. Diyorum ki Keloğlan birinci kılıktayken bir, bir saniye bekle, sonra ikinci kılığa geç, sonra yine bir saniye bekle, sonra tekrardan geç. Yani şu, şu kod bloğunu sürekli tekrarlayacak. Şimdi yeşil bayrak yapalım. <clears throat> Şöyle izleyelim. beş saniye fazla olmuş sanırım. Bakın gördüğünüz gibi ağzı hareket ediyormuş efektini bize sağladı. Yani istediğimiz kod, kodumuz istediğimiz şekilde çalıştı. Keloğlan bu şekilde konuşuyor. Biz şimdi diğer konuşan karakterimiz olan e, Temel amcaya da aynı hareketi vermek istiyoruz. Şimdi ekranı kapat, kapatalım, küçültelim. Ekranı küçülttük. Şimdi aynı etkiyi bir de Temel amcaya yapacağız. Temel amca da ne zaman kılıkları değiştirecek? Konuşmaya başladığında. Şimdi Temel amca ne zaman gözüküyordu?
Gizlendiği süreden yirmi üç saniye sonra görünüyordu. Göründükten altı saniye sonra da konuşmaya başlıyordu. Yani şu iki bekleme süresini toplarsam yirmi dokuz saniye sonra e, bekledikten sonra konuşmaya başlıyor Temel amca. Hadi otuz yapalım bunu. Daha net olsun. otuz saniye beklesin. Sonra Temel amca da yine iki kılık arasında animasyonunu sağlasın. Gel, gelelim sürekli tekrarla. Neyi sürekli tekrarlayacak? Kılığına geçin. Ne kadar süre aralıklarla? Birer saniye bekleyerek e, Temel amca bu hareketi, animasyonu yapacak. Şimdi hemen çalıştıralım tekrardan. Evet, Temel amca da yine ağız hareketlerini yapıyor. Konuşmaya devam ediyor. Burada bir ayrıntıya dikkat edeceğiz. Neye? Bakın, Keloğlan hala konuşmaya devam ediyormuş gibi bu hareketleri yapmaya devam ediyor. O zaman bir de şunu öğrenelim. Şimdi biz burada durduralım ilk önce. Sürekli tekrarla kullandık ama aslında kısıtlı bir tekrarlama olayı var. Kısıtlı bir tekrarlama olayı varsa, yani sürekli olarak e, siz durdurana kadar çalışmayacaksa belli bir tekrarlama süresi koymamız gerekiyor. Şimdi ben e, sürekli tekrarlanın içindekini alıyorum. on defa tekrarla kod bloğunu aldım. Bunu geri artık atıyorum. Bu şu an e, benim istediğimi sağlayamadı. Şimdi Temel amcanın konuşma süresini e, konuşma süresince ağız hareketlerini on defa tekrarlasın dedik. Bir de aynı şeyi Keloğlan'a da yapalım. Keloğlan da sürekli tekrarlamasın. on defa tekrarla aldım. Buraya taktım. Keloğlan'ın konuşma süresi e, şöyle, onun da on olsun. Ne kadar ağız hareketleri yapıyor görelim. Tekrarlama bittikten sonra da hangi kılıkta kalmasını istiyorsak, ağzı açık mı kapalı mı vesaire. Ben e, ağzı e, kapalı olmasını istediğim için dedim ki on kere tekrarladıktan sonra Keloğlan kılığına geç artık. Artık konuşma bitsin. Aynı şekilde Temel amca için de e, Temel amca konuştuktan sonra en son Temel amca kılığında kalsın ve bitirişi sağlayalım. Şimdi çalıştırıp yine bir e, bu konuşmalardaki e, süreleri, tekrarlama sürelerini tekrardan küçük bir kontrol edelim.
on defa tekrarla demiştik Keloğlan için. Bakalım yeterli mi olacak, fazla mı olacak, az mı olacak? Bunu test ediyoruz. Evet, Keloğlan'ı fark ettiyseniz şöyle bir saniye önce falan bitmişti. Ee, oraya sadece bir saniye geri alalım. Bakalım Temel amcada da durum nasıl? Bakalım hala devam ediyor. Buradaki tekrarlama sayısını öğreneceğiz. Demek ki fazla tekrarlıyor şu an Temel amcanın konuşması. Gerçi biz ne yapmıştık zaten? İkisine de on on demiştik. Ne yapacağız? Şimdi küçültelim. Keloğlan'ın on defa değil de on bir kere tekrarlasın. Temel amca da daha az tekrar etsin. Kaç olsun? beş olsun. Şimdi bir son kez çalıştıralım. Sizler evlerinizde uygularken burada Karadeniz bölgesi hakkında verdiğimiz bilgileri birazcık daha artırabilirsiniz. Farklı özellikleri, farklı görüntüleri de ekleyebilirsiniz öğrendiğiniz gibi. Bakın Keloğlan burada konuşmasını bitirdi ve durdu. Şimdi Temel amcadayız. Evet, Temel amca da aslında hemen hemen istediğimiz zamanda durdu. Bizim için yeterli. Arkadaşlar bugünkü örneğimiz bu şekildeydi. Ee, Karadeniz, bugün Keloğlan'ı tanıdık, Temel amcayı tanıdık ve Karadeniz bölgesi hakkında bir şeyler öğrendik. Hem öğretici hem de öğren, öğrenen olduk aslında. Siz dediğim gibi örnekleri, görüntüleri, bilgileri arttırarak daha geniş bir içeriğe sahip bir animasyon oluşturabilirsiniz bu şekilde. Bir sonraki videomuzda da farklı bir bölgeyle yine ülkemizin bölgelerinin coğrafi koşullarını öğrenmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.